Başlattın mı?
Konuşmayın. Maskeni çıkar.
Sen kırparız, önemli değil.
Merhaba arkadaşlar. Dur olmadı. Bana bakma. Lütfen bana bakma. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Meksika'daki üçüncü videom. Bugün sokak lezzetlerini deneyeceğiz. Bakalım cebimizde iki yüz peso var. Neler yiyebileceğiz? Zehirleneceğiz mi? Bilmiyorum. Negatif çıktım testte. Pozitif de çıkabilirim sonradan, bilmiyorum. Bakalım neler deneyeceğiz. Gel. Gel yalnız.
Gel. Geldim. <laughs> Gel.
Maskemi takıyorum ya. Niye ya?
Bak.
Ya da takmayayım, ne olacak?
Ne kadar uzaktan çekebilirim. <laughs> Daha. Daha.
Bitmiş buradakiler ama.
<laughs> Kes bunu. Uzaklara gidelim.
Bitmiş ama yani.
Bak orası dolu.
Hi. What's this? What's this? You know, you speak English? No. No? What is name? Name. Tacos. Tacos. Taco lan bu zaten. <laughs>
Ha.
One. One. Uno. Uno, okay. Taco yiyoruz şu an. Taco. Sen diyecek misin?
<laughs> Benim testim negatif çıkmadı.
İnşallah ölmeyiz. Bence, bence.
<laughs>
<laughs> Ya şu ekmeği aslında kokusu güzel değil ya. Yedim daha önce de. Umarım bir şey olmaz. Kaç peso ki sormadık onu.
Bak burada soslar var zaten.
Bilmiyorum kaç peso olduğunu şu an.
on beş.
How much is this? Bro.
Oraya ver.
on beş peso sanırım.
<laughs> on beş peso. <laughs> Hazır mısın?
Ölmeyiz değil mi? Yok ya, niye öleceğiz?
Ölmezsin.
Ya insanlar insanlar bunu yiyor.
Sos dökmek ister misin?
Efendim?
Sos.
Aa, sosumuz var.
<laughs> Lime.
Aa, sıkılmıyor. Tamam. Çöp nerede?
Çöp. Yok. Çöp orada. <laughs>
Bence gayet güzel ya. on beş pesoya göre gayet güzel. Yemeyeceğine emin misin?
Hı hı.
Güzel. Ama şimdi bir sürü şey deneyeceğiz.
Test alayım sonra.
Bir sürü şey deneyeceğiz şimdi, bunu yemeyelim bence. Ama ayıp olacak.
<laughs> Ye ya ye. Sen bitirirsin.
Senin mi?
Sen yaparsın.
Gayet güzel. Eti falan bayağı iyi aslında. Ama tezgah biraz pis.
Hı.
Burada başka şeyler de yapıyor aslında. Yani diğer yerlere gidelim. Oo lan. Burada çerez gibi şeyler satıyorlar sanırım ya. Cips satıyorlar. Buraya uğramayalım, gerek yok ya. Ama bunlar da hep tezgahını toplamış, olmaz ki ya bu saatte. Ne yapıyorlar arkadaşlar burada? Ee, sanırım şu şekilden bu şekilde baharatlayarak getiriyorlar diye düşünüyorum. Ee, sorsak anlar mı onu da bilmiyorum. Ben de sorabilir miyim onu da bilmiyorum açıkçası. Fiyatı sorsak mı ya? Ne diyorsun?
Alacakmışız gibi görünürüz. <laughs> Sor.
Soralım ya. Hey sir. How much is it?
Veinticinco.
Cinco? Cinco.
Veinticinco. Gracias.
Sor bakayım bize kaç olurmuş.
Oh, okay. yirmi beş pesoymuş. yirmi beş peso. Bize kaç olur diye bir sor. <laughs> Bize kaç olur? yirmi beş peso yani bir buçuk dolara yakın değil mi? Ha, bence fazla ya. Sokakta satılan bir şeye göre bir buçuk dolar fazla. Az önceki on beş pesoydu. Bilmiyorum, o daha mantıklı ama midem bozdu sanırım. Para vermiyorum. <laughs>
ciento cincuenta.
Güzel ya, bunu daha önce yemiştim. Marketlerde satıyorlar zaten. Güzel mi?
Bizim Lay's'e benziyor mu? Alakası yok bence.
Benzemiyor. Lay's'e benzemiyor.
Tortilla mı peki yoksa patates mi?
Böyle limonlu bir şey var hep. Aa, bu çok güzel. Şey tadı var bunda. Cheetos var ya.
Bizim küçükken yediğimiz o şu, şu tarz.
Aynen aynen, uzun Cheetos. Aa, şundan. <laughs> Onun tadı var.
Bu ne ya? Bu da çok güzel de. Bunlar ne tadı? Hepsinde bir ekşimsilik var ve benim hoşuma gitmeyen bir tat.
Benim de böyle buraları, şu çenenin şu yukarı tarafında bir ağrıma girer ya ekşi, ekşi tattan dolayı.
Midem bozabilir yani. Bu bisküvi gibi bir şey.
Tortilla.
Tortilla mı bu?
Bence öyle.
Tortilla değil ya. Rüzgarda çeksene. Vay, jelibon falan mı satıyorlar ya? İlginç ya.
Hı hı.
Te voy a poner salsa aparte. Yağmur yağıyor ya. Yani videoyu çekeceğiz diye mi yağmur yağıyor acaba?
Bilmiyorum, senin şansın bunlar.
Ödemeyi yapsınlar da başlayalım. Şöyle bir... Do you speak English? No? No English. What you have? <laughs> Kaldık böyle yine. Ne var ki şimdi, ben bunu nasıl çevireyim abi?
Hamburger tarzı var burada bak.
Seç bir tane rastgele.
Do you have hamburger? No? You can show me? Ah, sandwich. No pork? Pork, you know pork? You, you don't know? Okay.
Emin olmadığım şey de bence.
You can show me uh, neydi? Şey ne demekti?
Ingredients.
O ne ya?
<laughs> Ya gastronomi okuyorsun.
Hayır, yaptığı şeyleri gösterebilir mi bana?
Ya malzemeleri sorarsın.
Can, uh, sir, can you, uh, you can making, uh, ben söyleyemedim.
<laughs>
Bunu da kes, bunu da kes.
Kaldı öyle. Ee, şey, staff staff ama staff'ı da bilmez ki adam.
Ay adam hiç İngilizce bilmiyor. Şimdi ben bir şey diyeceğim, yap diyeceğim de adam yapıp nasıl verecek?
Aynen, adam hiç İngilizce bilmiyor. Wait, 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 wait.
Olmaz yani. Hop.
Okay. You can prepare uh, one, just one sandwich, okay? Okay. Thank you. One.
Hangisinden istiyorsun?
Bilmiyorum ki.
Aynen, pırı pırı diyor söyledi şu anda o şey.
It's okay. There is one. Aa, burada yazıyor ne oldukları ya. <laughs> Chorizo, chorizo, salchicha.
Yine İspanyolca ki.
Aynen aynen. İspanyolca çevirim var mı?
İnternet çekmiyor ki.
Sen çekmiyor mu?
Meksikan acıtmaz gibi.
Meksikan mı?
Hmm.
Okey. Ne, hangisi nerede yazıyor?
İşte.
Şu mu?
Hı hı. İçindekilerin
Mexicana. Okey. One. Ya mükemmel anlaşıyorum ya.
<laughs>
Hani İngilizcem de o kadar yeterli değil ama.
İspanyolca C ikisin galiba.
Aynen, İspanyolca iki. Uno.
Ono ye.
Uno.
Ono bir demek.
Dos, tres,
Uno, dos, tres.
Evet.
cuatro.
Cuatro.
<laughs>
Abi inşallah pork yoktur içinde ya.
Olabilir burada.
Ne oldu, bir şey değil.
Pig yok ya, göz.
Sen içiyor.
Ha bu var ama bak bunun şeyi var.
Oo.
Sir.
Direkt bunu kesmişler.
<laughs> Söyleyeyim mi?
Hadi bu saatten sonra olacağım ben.
Sir. Ama şey falan var. Sir. No pig. Okay? No. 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 Yeah. Anladı inşallah.
Anladım. <laughs> Daha çok koyuyor.
Yes. Yes. Domates ve avokado. Yes. Okay. Ya göster şöyle ya, ben bunu istiyorum.
Soğan olur.
<laughs> Çok yağlı ya. Arkadaşlar Churro'cuya geldik. Meksika'nın önemli traditional foodlarından, traditional dessert, dessertlerinden, <laughs> dessertlerinden.
Arada İngilizce de ekleme yapıyor.
Bunu söyledin diye onu çektim. <laughs>
Voy a cantar esta canción, yo voy a cantar esta canción para mi gente. Con una pasión.
Evet, buraya da oturamayacağız, mükemmel.
Yürü yürü otele yürü sen.
Ya oturacak çünkü her yer ıslanmış arkadaşlar. Ben yiyeceğim şimdi o zaman direkt. Ya orada şey vardı, e, müzik vardı da telif yiyebiliriz diye. Bu ikisini ben elli beş pesoya aldım. Yaklaşık e, üç dolar civarında. Şu zaten churromuz, bu da chico'muz. Chico'nun tadına biraz baktım ama sizin için tekrar bakacağım. Telif yemezsek oraya da koyarım. Ben zaten beğenmedim bunu az önce de. Bunun içinde böyle tarçın gibi bir şey var. Böyle çikolata zaten ya. Hemen açayım. üç tane de churro verdiler. Şimdi bunu buna batıracağız sanırım. Yani ben olayı öyle anladım ama.
<laughs> Umarım öyle değildir.
Ya çünkü şey. Bakayım direkt ısırarak. Ben hayatımda ilk kez churro yiyorum bu arada. Daha önce yediniz mi bilmiyorum da. Bu şekilde güzel oluyor. Bir de batırarak yiyeceğim. Bence gayet ucuz ya. Yani restoran falan da güzel. Ben çok beğendim. Yiyeceksin değil mi?
<laughs> Olur.
Bunu çok beğendim. Bunu pek beğenmedim ama içine şeker falan katmışlar üstüne. İçi hamur. Yani biraz ağır ama üç tanesini iki kişi yani rahat yer. Şöyle batırarak yiyeceğim biraz da. Alakasız bir şey <laughs> olduğunu biliyorum şu an. Abi güzel ya. Beğendim benden. on üzerinden dokuz buçuk aldı. İçi yağlı olduğu için sırf.
Güzel güzel tadı. Beğenmedin mi?
Güzel güzel. Burada yemiştim ama.
Nerede yedin?
Şeye gidiyorum. Merkeze gidiyorum. Bunu yerine böyle ikram ediyorlar bize. Ama bunu yediğimi bilmiyordum tabii.
<laughs> Güzel. Geçen not aldı Türk halkından.
<laughs> Türk halkı iki kişi. <laughs>
<laughs> Denemek istemiyor güzel, ne yapalım? Meksikalı abi de çek. Baba video çek. <laughs>
Korktum.
Bunu alıyoruz.
Bir tane alalım.
<laughs> Başladı mı?
<laughs> Bir tane alalım.
Şey nerede? Bir şey değil mi? Bunu böyle satıyorlarmış bir de.
<laughs> Aynen. Bize o kadar lazım değil.
Um, poşet var mı?
Poşet şurada var.
Var mı? Biliriz.
Ee...
Dönüşebiliriz bir kişiye daha.
<laughs> ee...
Tamam, bunu da alalım gidelim o zaman. Bir de markete bakalım biraz.
Ee... Dur al.
Yiyecek misin? Küçük alayım.
Yok ya.
İki tane küçük alıyorum.
Al. Belki deneriz sonra. Senin yokluğunda kaktüs yeriz. Ağlarız sonra.
Tabii sen yok mu orada?
<laughs>
Ben gidiyorum Amerika'ya. Tamam. Avokado ne kadar?
Avokadolar çok ucuz ya. elli dokuz kilosu.
Um, elli dokuz kilosu mu?
Hı hı.
Oha çok ucuz. üç dolar. Alkole hayır arkadaşlar.
Başka da
Alkol fiyatları da yazık, alkol sevmiyorum. Neyse bunu alalım deneyelim. Şimdi videoda gördüğünüz gibi bunu dört nokta dört buçuk pesoya mı ne aldık? Kaç yarım dolar falan bile değil yani. Ee, bunu İlker'in <laughs> söylediğine göre yemeklere falan da katıyorlarmış. Böyle bir şey, kaktüs. Kaktüsü her şekilde yiyorlar. Kaktüs meyvesi de var. Ee, bunlar neyi bu? Yaprağı mı neyi? Bilmiyorum, sosa falan batırıyorlarmış da bizim sosumuz yok. Katır kutur yiyeceğiz artık. Türk usulü. Abi hiç iyi değil ya. Niye yersin ki? Denemek istiyorsan dene ama güzel değil.
Tam burada videoyu durdurup kanalıma abone olup zili açarsanız çok mutlu olurum.
Böyle bir anlamsız bir tadı var ya. Bu salatalık gibi bir tadı var ama ekşi bir salatalık gibi tadı var. Bence bunun kalorisi sıfır falandır yani. Bunun içi su dolu.
Furkan'ı videoya alalım mı?
Al al.
<laughs>
Bundan bana da kanka.
Yiyecek mi?
Bundan mı kopartma? Kanka şey ya o.
Yani salatalık, limonlu salatalık.
Semizotu.
Semizotu tadı da geliyor.
Vallahi semizotu. Ama kötü değil.
Yani bence sıfır kalori falandır bu. Yani çok içi su doluyor oluyor zaten kaktüslerin değil mi?
Hoş değil tabii. Güzel bence ya. Hani yemem, alıp yemem ama güzel.
Ben de alıp yemem ama artık salatalara falan katılıyorsa bilemiyorum. Belki salata da güzel olabilir soslarla falan.
Çağla tadı da var sanki biraz.
Ağzını şey yapıyor ama bir garip yapıyor.
Çağla ile semizotu karışımı bir şey.
Salataya katıldığında bence güzel oluyordur. Yiyecek misin?
Hayır. <laughs>
Yeme. <laughs> Tamam. Aniversario Gourmet. Gourmet. Yeah. Hmm. Hmm. Çok güzel. Vallahi güzelmiş. Güzel dondurmacı. Um, başka ne var ya? This one, what's this? Tradi tradisyonel.
Es menta.
Irmeka?
Menta.
Mesa. Okay.
Pica.
Okay. Mesa mı diyor?
Mesa diyorlar. Umarım Mesa diyor.
Böyle iki üç tane deneyeyim de sonra bir tane alayım.
Olur.
Naneli. Okay, mesa.
Mesa.
Mesa. Mesa.
Menta.
Menta. Ah, menta.
Ne?
Okay, okay, okay. Naneli, menta. Oh. Aa, yoğurtlu var lan. Ama açmamışlar onu boşa. Blueberry biliyoruz zaten. Pistachio var. Aa, mango. Mango con chamoy.
Chamoy.
Yeah. You can try. Mango deneyelim. Bir de alacağımızı deneyeceğiz. Şimdi İlke'nin önerdiği. Onu da alacağız büyük ihtimalle zaten. <laughs> Ayıp olmasın adama. Oha, çok güzel. Ya çok doğal olduğu bence belli. Okay. One more. This one. Maket macadamia. Yes. This. Yes. Adam anladı artık alacağımızı. <laughs>
Anladım.
Çok net. Kaç para veriyor acaba?
Denediğinin masrafını çıkarır bence.
Okay, how much is it? Okay, come.
Sería el sesenta y siete.
And sixty. One. Sixty. Okay, thank you. Şimdi yiyebiliriz. Brezilya fındığı değil mi? Bu Brezilya cevizi.
Cevizi de olabilir. Hı hı.
Cevizli bu. Brezilya cevizi. Bayağı güzel yani. Mekan da çok güzel. Bence doğal yapıyorlar zaten. Yani bunları yapay bir şekilde yapma imkanlarının olduğunu düşünüyorum. Mangolu mesela çok şey böyle. Ağza çok güzel geliyor. Çok güzel ya. altmış peso hiçbir şey bu arada. Kocaman şey koymuş, şuna bak. üç dolar. üç dolar kaç para yapıyor? yirmi yedi lira.
dokuzla çarp aynen.
Aynen, bayağı güzel. Bunu yiyeceğim ben. Nerede yiyeceğim? Yağmur yağıyor. Bunu da yiyeyim.
Karamelli değil mi bu arada? Karamel de var içinde.
Karamel de var. Bayağı ceviz tanesi falan geliyor ya. Ceviz değil mi ya? Fındık mı bu?
Yok şey işte Brezilya cevizi olan ya da fındığı olan aynen.
Brezilya cevizi. Şöyle bir şey var. Brezilya cevizi.
Hı hı.
Bu ceviz çünkü ceviz tadı böyle. Karamel de var. Ben çok beğendim bunu ya. Keşke Türkiye'de olsa şu an bu. Çok güzel böyle taneli falan. Yani doğal olduğu çok belli yani. Köpüş de çek, köpüş de çek. İstiyor musun? Size bir bilgi vereyim. Köpekler dondurma yiyebiliyorlar. Köpek sahibi olmayanlar belki bilmiyordur. Köpekler için özel dondurma, işte bisküvi falan üretiyorlar bu dondurmacılar. Amerika'da vesaire de var. Büyük ihtimal burada da vardır. Sorsak öğrenir miyiz bilmiyorum da köpeğimiz yok zaten.
Sorsa öğrenir belki.
Önemli. Biliyor musun? Çok tatlı bir yer.
O da buraların yabancısı galiba.
Bence Meksikalı değil, o Meksika köpeği büyük ihtimal. <laughs>
<laughs> Olabilir, olabilir.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı, böyle videoların devamının gelmesi istiyorsanız bana öneride, öneride bulunmayı unutmayın. Bundan sonra videolar e, Meksika'da birkaç tane daha video belki çıkabilir, belki çıkmayabilir bilmiyorum. Amerika'da gelecek videolar. Yani kafamda çok fazla fikir var. Siz de fikir verirseniz çok mutlu olurum. Aşağıya Instagram adresimi bıraktım. Güle güle, bay bay.
Çana tıklayın.
Çana tıklayın. <laughs> Çana tıklayın, evet.